Deniz Alp'le kinetik kum oynuyoruz. Ne yapacaksın şimdi Gökalp? Deniz Alp. Bir kale mi?
Hmm, oldu.
Böyle bir şey aldık. İçinden bir örtü seriyoruz. Bak şuraya da yapabilirsin. Şunun içine de koyabilirsin. Hı. Aç bakalım. Oo, oldu. Başka bir tane dene. Hmm. O ne renk? Ne renk kare olacak o? Pembe, değil mi? O da pembe kare. Şimdi kırmızıyla dene. Mor mu?
Evet.
Şimdi mor. Şimdi de mor kare. İyice bastır ama başka yere şey yap, taşmasın. Evet. Mor kare yap. Evet. Bakalım. Hı, bastır. Onu yap bakalım. Hop düştü. Oraya değil bak, bu tarafa yaptın ya, buraya yap tekrar. Tekrar içine. Evet, içine koy. Evet.
Hı.
İçine, aferin anneciğim. Hı. Evet, şimdi bu tarafa yap yine. Bence oldu, yeterli o. Tamam. Yap bakalım şimdi. Evet, sıyırıyoruz. Hemen hemen çıkartıyoruz bu şekilde. Yavaşça. Evet, bir. Çok güzel oldu bu kalıp.
Tamam.
Şimdi kırmızı da, değil mi?
Hı hı.
Onu da doldur.
Baş.
Onu da iyice dolduruyoruz.
Baş.
Yavaşça doldur. Dikkatlice. Biraz daha doldur bence. Bence doldurman lazım.
Tamam.
Biraz daha doldur. Neyse, döndür bakalım. Olacak mı? Yavaşça kaldır. Evet, oldu. İşte.
Bütün şeyi yaptık.
Bütün şeyleri yaptık.
<gasps> Bu bu soru.
Bozuldu. Bir daha yapabilirsin onu.
O zaman arıyorum.
Hoşçakalın. Alıp bir daha yapacağız.